Merhabalar, fonksiyonların sekizinci dersiyle bir aradayız. yedinci sorumuz. F reel sayılardan reel sayıları tanımlı f x artı üç eşittir iki x eksi on iki fonksiyonu veriliyor. Buna göre f eksi beş çarpı f eksi iki bölü f dört kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle f eksi beşi bulmamız lazım. Şöyle yapalım. Şimdi f eksi beşte burayı, burayı x gibi düşün. X gördüğümüz yere eksi beş yazıyorduk değil mi? Şimdi burada x yok. X artı üç var. X artı üçü eksi beş yapan değeri bulmamız lazım. Ne koyarsam x gördüğüm yere sonucumuz eksi beş gelir. Yani bunun içi eksi beş gelir. Eksi sekiz değil mi? Eksi sekiz artı üç eksi beştir. Bakın bu sebepten ötürü de buraya eksi sekiz yazıyorum. Yani iki çarpı eksi sekiz eksi on iki. iki çarpı eksi sekiz eksi on altı yapar. Eksi on iki daha eksi yirmi sekiz. Bir daha anlatacağım şurayı. Şimdi normalde bu fx olmuş olsa x gördüğün yere eksi beş yazdığımız için buraya da eksi beş yazıyoruz değil mi? Bu bir önceki videodan da biliyoruz zaten. Bu fonksiyonların temel mantığı. Burası x artı üç olduğu için bu x artı üçü eksi beşe benzeteceğim ki f eksi beşi bulayım. Bunu benzetebilmem için x gördüğüm yere eksi sekiz yazıyorum ki eksi sekiz artı üç f eksi beşi versin ve f eksi beşi bulayım. E buraya eksi sekiz yazdıysam buraya da eksi sekiz yazıyorum ki f eksi beşi buluyorum. Tamam mı? F eksi ikiye bakalım. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi f eksi ikiye bakalım. Burayı x artı üçü eksi iki yapmak için x gördüğüm yere ne yazmam lazım? Eksi bir değil mi? Eksi bir artı üç eksi iki yapar. Buraya eksi bir yazdığım için buraya da eksi bir yazıyorum. Yani iki çarpı eksi bir eksi on ikiden burada iki çarpı bir iki eksi ile çarptım. Eksi iki eksi on iki daha eksi on dört yapar. Umarım anlaşılıyordur. Devam edelim. Şimdi f dörde bakacağım. f dört. Buraya dört yapan değer nedir? X gördüğüm yere bir yazarsam. Buraya x gördüğüm yere bir yazdığım için buraya da x gördüğüm yere bir yazıyorum. iki çarpı bir eksi on iki oluyor. iki kere bir iki. iki eksi on iki ne yapar? Eksi on yapar. Evet. Şimdi ne yapacağız? F eksi beş eksi yirmi sekiz çarpı f eksi iki eksi on dört. Zaten bunların eksi ile eksinin çarpımı artı yapıyor. Şuraya artı olarak görebiliriz artık. Bölü f dört. f dört de eksi on. Sonucumuz negatif geleceğini biliyorum. Şimdi burada sadeleştirme işlemleri yapalım. Farklı bir kalemle yapayım bunu. on dördü ikiye böldüğüm zaman yedi kalır. Burada ne kaldı? beş kaldı. Evet, başka da bir sadeleştirme yok. yirmi sekiz çarpı yedi bölü beş. yirmi sekiz ile yedi çarpalım. yirmi çarpı yedi yüz kırk, yedi kere sekiz elli altı, yüz doksan altı. Eksi yüz doksan altı bölü beş olarak karşımıza